Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, evi Minecraft'taki evimi göstereceğim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar böyle evim var. Şöyle yatak odam böyle. İşte sandığım. Sandığımın içini gösterebilirim böyle arkadaşlar. Ee, bir de burada tablom falan var. İşte kapıya girdiğin zaman giriş var. Ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya çık göstereyim. Köylülerimle birlikte komşular ve tabii ki onlarla daha güzel e, vakit geçiriyorum ve onlarla konuşuyorum. Daha güzel eğleniyorum ve çok güzel bir günün oluyor. Şimdi ben merdiven alıp bu evimi tüm yapacağım. O yüzden hangi rengi? Bence en güzeli bu. Mor gibi gözüküyor. Şimdi bunu, bunu da buraya koyalım ve size benim yedek evimi göstereyim. Şöyle. Ee, şimdi köy böyle yedek evimi göstereceğim size arkadaşlar. Kapısını kapatmışım. Ay sıkıştım. Heh. Şimdi çıkalım, size yedek evimi göstereyim. Böyle yedek evim. Ay ya, kafam kaçtı. Heh. Girelim. Açayım kapıyı. Girelim arkadaşlar. Burası da benim yedek evim arkadaşlar. Şöyle kapıdan göstereyim. Ne giyemiyorum. Şöyle ne içinden göstereyim, neyse bir şey olmaz. Şimdi öbür köylülerimin evine göstereyim.